Bir böyle eski videoları çok fazla kullanıyormuş gibi gelmeye başladı. Mehmet, açıklamanı bekliyoruz.
Sataşabilirim sana bu gece, arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen
Bugün kahvaltıda ne yedin diye sorma, hiçbir şey yemedim.
yapıyorlar GBT. Yine bir çözüme varamadık zaten.
Şunu yedim.
Evimiz kira, buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader. Ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık, yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki benle gururlanır anne.
Evet, Sally yayın videoları o kadar beğenmedi ki yayını sürekli durdurmaya karar vermiş gibi gözüküyor. Sence ben şaka yapmıyorum, ilk kez destek olmuşum gibi konuştun demişsin. Ali 200 TL daha yollamışsın. Ve Peking de sabote etmeye devam ediyor. Arkadaşlar yayın yapmam izin verilmiyor. Sally videoyu beğenmediği için <laughs> sürekli araya şey yapmaya çalışıyor. Sally çok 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 teşekkür ederim. Olsun ya, ne bileyim, sanki kendim istemişim gibi durdum. <laughs> Utandım yani. Babam görse derdi ki kızım ben seni dilenci olarak mı yetiştiririm? Bu ne sosyal dilencilik yapıyorsun derdi diye düşündüm. <laughs> Şaka, öyle demezdi, aferin falan derdi herhalde. <laughs> Bayram harçlığı iste derdi. Çünkü benim babam ailenin hep en büyüğüydü ve maalesef ki tüm bayram harçlıklarını babam verirdi. Bize amcamlar hiç vermezdi ya. Biz hep böyle amca özür dilerim. Aile bilgilerini burada paylaştığım için özür dilerim. <laughs> Ama hep böyle bir şey vardı, evet. Allah'ım ne olur kimse görmesin. Allah'ım ne olur kimse görmesin. Ya Rabbim beni affet. Beni koru, ayıbımı ört. <laughs> Harbiden ayıbımı örtün iş. Peking. Ha bu arada Terry tekrardan çok teşekkür ederim. Biliyorum teşekkür etmemi istemiyorsun ama ben teşekkür etmeyince bir tuhaf hissediyorum kendimi. Yani çok teşekkür ederim tekrardan. Çok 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 çok, çok teşekkür ederim hatta. <laughs> Sen istemediğin halde 300 kere falan da edebilirim. Peking 2 kişiye abonelik hediye etmiş. Peking çok teşekkür ediyorum sana da. Canımsın. Ben toplam 5000 TL mi topladım bayramda? Ben hiç toplayamıyorum arkadaş. Peking seni seviyorum canımsın.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Ben sıfır. Vivola ben sıfır.
Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu soları Nike'dan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca.
Beynim artık.
Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde.
Sanayi her zamanki gibi.
Yiğit ne aldın lan?
Yiğitçik biraz sakar galiba.
Rakıyı suya koyarsan ne olur? Su sarhoş olur. Ananın amı olur.
Allah Allah.
Annadeniz yayında. <laughs> Annadeniz yayındadır.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Mete Baba.
Abi.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyi, sen nasılsın?
Bir diksiyonlar topladım, şaşırırsınız. Cahan.
Bu çocuk niye bu kadar tuhaf? Pablo. <laughs> Ya ben de böyle olmak istiyorum. Hayır, işin kötüsü benim dayılarım, dayım, teyzem falan hep Ukrayna'da oldukları için Ukrayna'dan bana bu bayram kutlamalarına ortak olamadıkları için maalesef kutlamıyorlar bile.
Yüklemden. Yüklemden. Duyuyor musun? Çay kahve. Ya hakikaten arkadaşlar ben insan değil miyim sizin gözünüzde ya? Bu kadar mı yani? Bu mu saygınız?
No, I'm gonna need you to
Çocuk benden daha yayıncı yani, nasıl olmuşsa.
do it one more time. You never seen pop-ups like this, bitch.
Ama yok yani, kendine atsaydın bir de yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ay Allah'ım. Allah'ım ne olur akrabalarım görmesin, şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Diyecekler ki bu zamana kadar, vallahi yemin ediyorum çok kötü hissediyorum kendimi. Bu zamana kadar içinde bunu mu biriktirdin diyecekler ya.
Ya da inşallah yanlış anlayıp daha çok para verirler. İnşallah Allah'ım duysalar bile bu şekilde duyup bu şekilde yorumlasınlar. İnşallah. Bugüne kadar vermediklerini de versinler inşallah bir anda. Ay yine söyledim aynı şeyi. Neyse tamam artık tamam artık bu konuyu kapatalım ama cidden kendimi çok kötü hissediyorum.
Burayı çeksene şu kule.
Ne yalan söyleyeyim.
Bu kulenin girmesini istediğiniz arkadaşlarınıza etiket.
Burası Karadeniz olsaydı beğenirdiniz değil mi? Burası Bodrum olsaydı.
Ben sadece şunu merak ediyorum. Sana eşeği nasıl orada durması için ikna ettin? Ne dedin de hayvan ikna oldu ya? Hipnotize mi ettin? Ne yaptın? Eşek lan o.
Arkadaşlar kargo siparişi veriyorsunuz. Sonra kargocu kapıya kadar getiriyor. Zillerinize basıyor, kapıları
Çok özür dilerim. Merhabalar, sipariş gelebilir. Teşekkürler, iyi günler. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kargo geldi. Ya kargo değil de galiba dün market alışverişi yaptım da 5'ten sonra yollamıyorlar ya, bugüne postaladılar benim market alışverişimi. Aç oturdum. Oha, kargonun bahsedince kargonun gelmesi peki. Kargo... Abla şu başlıklara bal yazma ya, biz tatlı değiliz. Hayır, siz benim ballarımsınız, öyle şeyler söyleme lütfen. Siz benim ballarımsınız. İzleniyorsun. Parayı buldun her gün lan meyve sebze söyledim lan. Meyve sebze geliyor. Şekerimizsin. Teşekkürler ballarım. Bir dakika hemen alacağım çünkü aşağıdan çaldı kapı.
Sonra kargocu kapıya kadar getiriyor. Zillerinize basıyor, kapıları açmıyorsunuz.
Serli.
Sonra da müdürlüğü arıyorsunuz, benim kargom gelmedi diyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Evde durun. Evde durun.
Size kargoyla alakalı bir şey anlatacağım. Aklınıza tutun.
Kaç flörtün var bir bakayım. Oh, abi 6 tane.
O ne ya? O nedir?
Kaç tane flörtünü gösteriyor?
Flört nedir?
Yani takıldığın kızdan.
Yok ki.
Ellerimi yıkadım az önce.
Social distancing. Bros.
Siyahli tekrar teşekkür ederim ya, mahcup oldum çok. Bu ne lan? O ne be?
Maymun mu? Yerim.
Rengini elektriğinle belli et.
Neden?
Hem sen kazan hem Bursaspor kazansın.
Neden? Benim de yok mu böyle bir videom? Hala utanmaktayım bu arada.
Mavi bereliler, destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler, destan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan yer kaçar.
İyi bayramlar çocuklar alın.
Bu ne?
Şeker.
Aa, o şeker ben sevmem.
Al oğlum lan.
Ne şeker mi veriyorsunuz? Dört şeker.
<laughs>
Hurra! Hurra!
Bir dakika. Bir dakika. Şu an ödemedim ya hala. Şu an aklıma o geldi. <laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Dolandırıldım lan demesin aynen.
Al konuş.
Bırak şunu ya. Anasını yüzünü siktimin çocuğu. Çekil çık. Amına koydum seni. Ne? Hayvan gel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yazık ya, dedelerin suçu ne?
Teşekkür ederim. Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz. Allah kabul etsin.
Aynen öyle. Amin. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
<laughs> <laughs> O çocuk anlık ben. <laughs>
Baba baba, ağzını kapatmadan Coca-Cola de.
Coca-Cola.
Zaten Coca-Cola derken ağzını kapatmıyorsun ki.
Piç.
Dayı ne yapıyorsun? Ne gerek var peki yani?
Öksürünce sırtına öyle sert vurmazdım canı acır diye. Helal derdim iki defa. O beni haram sevdi herhalde. Yoksa niye geçsin ki? Az önce lokma takılınca boğazıma aklıma geldi öyle. Ben ekmek sanıyordum, hasretmiş. Babam derdi ki özlem meğer biraz daha yutkunamamakmış. Hadi eyvallah çetim.
Oy.
Tüyler diken diken.
Panki reisine konuş.
Anime thighs when she opened up so wide, I got a twinkle in my eye. Asian pussy is so tight, I just really wanna pipe. Oh my gosh, she got them big ass titties, she's only 5.